Her sonuç başka bir hikayenin ya başlangıcına ya da sebebine dönüşür. Burası hayatımızın aktığı sahnenin ta kendisi. Ve biz hayata karşı oyunlarımızı hep burada oynarız. İşte bizim Natasha. Kaçırılan çocuğunun ve yalan olmuş umutlarının peşinde öteki kapının müşterilerine çarşaf olurken. Ve onun aşkından yanıp tutuşan Çengi Çetin. Öteki kapının isyankarlarından biri değil midir artık? Mehmet. Onun kadar iyi bir pezevenk görmedim. Öyle ki duyguları tamamen kemikleşmiş. En sevdiği müşterisi altın tüccarı genç bir Yahudi. Gönül mü? Sanırım ileriki zamanlarda benim rolümü alacak. Tabii öteki kapıda zaman dediğiniz şey söz konusu ise. Ha, bir de ücretsiz müşterimiz var. Nasıl unuturum? O da oyunun bir parçası. Bizim akşam gözlünün üniversite yıllarından arkadaşı. Alev. Onu buraya zorla getirmedik. O kendi isteğiyle geldi. Tıpkı yaşadığımız dünyadaki gibi öteki kapıda da kimse göründüğü gibi değildir. Herkes kendine biçilen rolü en iyi şekilde yapmaya çalışır. Rolün ise hiçbir önemi yoktur. Çünkü o artık gerçektir. Ha, bu arada ben Dilber. Öteki kapının patroniçesiyim. Peki ya siz kimsiniz?
Aman Dilber Hanım, bizi nasıl tanımazsınız? Ben namı diğer başka. Bunlar da arkadaşlarım. Kadim dostlarım. Zaro ve A.
Hı, anladım. Derin ilişkiler yani. Bu da bizim Arnavut kumarbaz. Keskin nişancıdır kendileri. Bilmem anlatabildim mi?
O da gitti sefere, ne talihsiz başım var. Hani benim Recep'im, Recep'im sarı lira vereceğim. Almazsan karakola gideceğim. Oh!
Hani benim
Allah! Recep'im sarı lira vereceğim. Almazsan karakola gideceğim.
Ne duruyorsun birader? Çal da aşağı gelelim biraz. Gördüm.
Misli. Pas.
Misli.
Pas. Misli.
Rest.
Pas. Dilber Hanım, hakikaten merak ettim. Ne vardı elinizde?
Başka? Hayat bir poker oyunu gibidir. Önemli olan elinde ne kadar iyi kart olduğu değil, ne kadar iyi kartlara sahip olduğuna inandırmaktır.
Sen hiç aşık oldun mu?
Saçmalama Ali. Ben böyle safsatalara inanmam.
Nasıl yani? Hiç mi aşık olmadın?
Bırak ağzında gevelemeyi de neyi merak ediyorsan onu söyle.
Hiç. Öylesine sordum.
Bak kızım. Yatak. Tiyatro sahnesi gibidir. Önce birbirine karışırsın. Sonra kıvama geldiğinde herkes tanıdık olur.
Divane aşık gibi de dolanırım yolları. Senin sebebi ne? Yar senin sebebi ne? De kaldım İstanbul'larda, kaldım İstanbul.
Birader Natasha'ya söyle de aşkhaneye çıksın. Ben birazdan geliyorum.
Lan amına kodumun pezevengi. Sabahtan beri bu karıyla takılıyorsun, şimdi ötekini mi istiyorsun?
Oo, oo, ağır ol lan. Nasıl konuşuyorsun sen abinle?
Sana ne birader? Kimi sikeceğimi sana mı soracağım? Parasıyla değil mi?
Lan amına kodum
Ne yapıyorsun lan sen? Amına kodumun çocuğu. Sıkacağım şimdi kafana.
Ne oluyor lan burada?
Kalk lan küçük yavaş. Git çağır şu orospuyu. Kalk!
Şş, Moldovalı. Ne oturup duruyorsun burada? Yahudi seni istiyor.
Gönül, gel bakayım buraya. Yukarıda ne oldu anlat.
Yahudi. Moldovalı'yı isteyince Çetin ona vurmaya çalıştı. Derken Mehmet delirdi ve hepimize bağırmaya başladı. Onları daha önce hiç böyle görmemiştim. Abla neredeyse birbirlerini öldüreceklerdi. Hepsi orospunun yüzünden.
Şşt, sen sakin ol bakayım. Sen şimdi hemen yukarı çık. Yukarıda ne olduysa gel bize anlat. Biz burada gerekeni yaparız. Hadi bakalım.
Bunu yapmanı istemiyorum. Bana iyi şeyler hatırlatmıyor.
Biz vaat edilmiş kutsal toprakların çocuklarıyız. Senin ne istediğinin ne önemi var ki? Sana iki misli para ödedim. İstediğimi yaparım.
Ulan, ulan senin gibi orospu çocukları para için karısını bile satar lan!
Ben para için değil karımı. Anamı bile satarım lan ben.
Sıkayım mı lan kafana? Sıkayım mı lan? Ha?
Çetin. Çetin saçmalama. Onun suçu değil. Hepsi oyunun parçası, anlamıyor musun artık?
Ne diyorsun lan sen amına kodumun kevaşesi? Oyun moyun. Bunun suçu değilse kimin suçu var?
Abi bu durumun ne haklısı var ne de haksızı. O kadar.
Sen ne karışıyorsun lan? Dış kapının mandalı. Sıkayım mı lan sana da? Ha? Sıkayım mı lan?
Çetin! İndir o silahı!
Benim sizle bir işim yok. Benim işim onunla. Nataşa. Hadi be Nataşa. Çıkalım gidelim buradan ha? Evleniriz. Uzaklara da gideriz ha? Hadi be Nataşa'm.
Diyorsun be sen. Ben artık hayal satanların peşinde koşmamayı öğrendim. Kurallar umurumda değil. İçinde bulunduğum oyundan da mutluyum.
Gördün mü Çetin? Burada herkes kendi seçimleriyle yaşar. Ama sen gitmek istiyorsan kapının öteki tarafı orada.
Bu sazı görüyor musun? Bu ilk elime aldığımda 3 yaşındaydım. Sanatımı hep bununla icra ettim. Bu siktimin mekanın oyunlarına da sırf senin için katlandım. Sazın her teline vuruştum. Senin aşkınla yandım. Madem aşk yok, sanatının da, sazın da amına koy.
Ne olur gidelim buralardan, gidelim artık. Lütfen.
Sen ne diyorsun Alev? Başka bir yer yok. Hepimiz içerideyiz. Dışarısı yok. Bak. Bak gök kubbeye. Hepimiz aynı çatı altında yaşıyoruz. Hadi içeri girelim.
Ayağa. Kalk ulan ayağa. Kalk! Bak etrafına son kez. He? Gökyüzüne bakmak ister misin? Kaldır lan kafanı. Kaldır!
Filmin bittiğini mi düşünüyorsunuz? Hadi millet. Oyun devam ediyor. Hadi.
Kamera.
3, 2, 1, kayıt.
Oyun.